Vallahi noktan noktan dinlem. Ananı satayım, onu tutsaydım benim. Ananı satayım ikisini. Oo! What is that? <laughs> Olay budur ya.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç oldu. Zung. Oo, direkt üstüme geliyor. Dedim herhalde dan bunu da atayım. Heh. Öldün lan. Ben seni döndürür müyüm? Bir düşün bakayım, ben seni döndürür müyüm? <laughs> O ne la diyor. Tek atan Talistar, ne Talistar'ı, kara hasatlı Taliyah oynuyoruz. İşkence başladı baba, dakika bir. İyi base de attırmadım, süper oldu bu. Ben bunu keserim az sonra. Şşt, gel lan gel. Gel lan, tak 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 tak. Bir daha düz vuruş. <laughs> Bak şimdi bak, hareketi kes benim. Düşenler like atsın. Şu minyonu çekin önümden. Abim. Aa, kendime geldim. Uf, çok iyi de. O tutuştur önemliydi, yoksa ölmeyecekti %90. Güzeldi. Burada bir şey gördüm sanki. Bir şey geldi ekranıma. Zed şu an hayatının şokunu yaşıyor. Ben bir hızlı döneyim. İtem alma olmaz, sıfırdan başlayalım diyor. Bana izin ver döneyim. Hemen geliyorum. Hemen. Evet, bottan ilk kaybımızı verdik. Miss Fortune ilk kan aldı. Zed Teemo'ya küfür ediyor topta. <laughs> Şimdi hayatım. Az öncekiler fragmandı. Direkt itebilirim koridoru sana. Ama böyle uyuz uyuz böyle ölmüyorlar ya. Bak şimdi. Zoom direkt yedim. Tak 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 tak. Abi de sersem yiyor. Çok iyi. Ananı arvadını yer miyiz lan? <laughs> Baba hemen şunları da alalım. Oradan Zed'e de iki tane <laughs> vuralım. Olay budur. Şu büyük farmı kaçırmayalım. Tamam. Aha öldü. Vallahi öldü beyler. Vallahi onu satayım. Lan level atladı. Lan level atladı. Lan çekilin. Okey. Anasını satayım, muhabbete bak. Arkadaşlar benim gibi kutularınız var ama açacak anahtarınız mı yok? Hesap.com.tr'ye gelip 250 RP bile satın alabiliyorsun. Hatta iki tane anahtar alalım. Almak istiyorum. Aldım, bitti. Bildirim kısmından tıklayıp direkt RP koduna geliyorsunuz. Pin ve kodlar yapıştır ve aldım. Bu kadar hızlı. Hesap.com.tr tüm linkler aşağıda. Gelin şimdi kutu açalım. Evet, ikisini de açıyorum. Açtım. O ananı satayım. İkincisi ihtişamlı öz. Onun dışında her hafta çekilişimiz oluyor. Gelip buradan bakın. Benim çekilişim sağda en üstte. Katılmayı unutmayın. Tüm çekilişler var. Ücretsizdir. Tüm linkler açıklamıyorum da. Öpüyorum, iyi alışverişler. <laughs> Zed haklı baba. Bu çarı çok da oynayan yok. Adam şok. Çar dediğim budur baba. Daha dur oğlum, ne tekler atacağım sana. Şunları kaçırmayalım. Allah belanı, sıfır vurdu. Al bunu da tamam. Çar fena. Aha. Ne oldu, gene mi öldün? Ha, öldürdüler, güzel. Şimdi döndük, mana sıkıntısı çekmeyelim. Burada bir kapışma dönüyor. Polat Alemdar <laughs> Jungle Report'a karşı kardeşim biraz zaman kazansaydın. Zed de gelmiş oraya bak. Tamam, bir şey dönmedi, tamam. Ben koridora. Yardım istiyorsun, ne var orada yardım istiyorsun? Evet başladı bizim eşkin. Zed sövecek birazdan gene. Ah tamam. Tutmaması daha iyi oldu. Neyse farmlara vuralım. Bak bak, hem ormandan kaçtı hem geri gidiyor. Baba akıllanmıyor mu? Çok güzel. Bak gitti öldü bak, salak salak bir çocuk yemin ediyorum. <laughs> Az önce adamdan kaçıyordu, geri gitti ormana. Garip bir adam. Baba. Baba bunlara geleyim dur, kaya kaya hızlı bir şekilde. Vallahi billahi olayımız bu zaten. Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Az önce öldü, hiçbir şeydir yoktur diye düşünüyorum. Yapış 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 yapış. Yapış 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 yapış. Zung. Baba hedefim sensin. Hedef sensin. Barbara tutarsa ölürüm bu arada. Ben malım. Kulenin vurduğunu fark ettikten sonra çıktım ama o sırada Q geldi. Allah kahretsin. Sonunda tutuşturdu, atamadık. Menzilde değildi. Bunu görmediniz. <laughs> Aha level atladım. Hemen itelim burayı. Oo, topa çıkmış adam. Vallahi görmedim. Tamam biz de o zaman bota gidelim. Kanki vallahi haklısın derken kaç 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 jungle report kaç oğlum. Kaçın oğlum, anasını satayım, çok fena bir yerden geliyorum. Önemli olan burada tekrar sensin ulan. Seni bir indireyim. Tamam gerisini hallederiz baba bir şekilde, merak etmeyin. Ananı satarım. Totemi atayım. Totemi attık, ona vur, öldü bunlar. Bunlar net öldü. İkisi de kaçamayacak. Kaçacak deli karayın ulan, çık geri. Olay budur ya. Pöttü böceği patladı gitti, adam öldürdü. Börtü böcek. Tamam bedava killerimizi aldık beyler, doğru pozisyonda gittik. Oğlum bir sakin ol lan Zed. Benim dönmem lazım, mana kalmadı. Mana kadar kaldı.
Bak bunu buradan alın.
Biraz geldi mana da levelden dolayı. Şey yapamam bununla. Max farmları temizlerim. Tamam aha. Hop. Aha geliyor geliyor geliyor, ulti atacak baba bize. Aklına koydu. Tamam ben döneyim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa telefondasın ya, bir kere ekrana tıklarsan sol alttaki like butonundan like atabilirsin ve yorum atarak destek olabilirsin. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler. Zed kayıp arkadaşlar. Ölme lan. Ananı satayım senin. Şimdi Zed kayıp. Ben burayı iteceğim. Bir yerlere gitmeye çalışacağım. Çok güzel. Aha geliyorum. Şu ultiye binmeyi hep beceremiyorum ya. Yani bazen biniyorum bazen binemiyorum. Bak şimdi bak gene atacağım. Geldim kızlar, gelemedim kızlar. Bak şimdi bak. Bastım, bindim, bindim, geldim. Şöyle dur lan, elim ayağıma dolaştı. Yemin ediyorum elim ayağıma dolaştı. Lan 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 lan. Vurun arkadaşlar. Vurun anasını satayım. Mokayı ne yapalım? Mokayı 4 leveliz abi, kafayı mı yediniz? Adama skill attığı zaman biz iptal olduk zaten. Şu minyonları çekin önümden. Önümden minyonları çekin. Nak keseriz biz bunları. Tamam baba Zed geliyor, Zed geliyor. Cozutmayın. Minyonlar ölsün orada. Allah'a Zed geliyor bu abi. Abi kafayı yemişsin. Abi sen kafayı yemişsin abi.
İnanılmaz, inanılmaz şeyler oluyor. Ah ölmedim, güzel. Anasını satayım, kili nasıl aldım bir bana sorun. Ananı satarım. Ulan oğlum aklımı aldın lan. Ben öldüm baba, bu geldi karşıma çıktı bak. Git lan, git lan. Of, tam sevinmiştim. Abi çok gereksiz zorladık ya. Çok çok alakasız da anlamadım. Dayı sen niye Teemo'yu şey yapıyorsun ki? Tamam 0-3 olabilir adam ama Teemo'dur yani en nihayetinde. Sıkıntı yapma. Oğlum sen de coşma lan. Az önce yediğin dayağı unuttun mu? Bak Vigor'um geliyor oradan. Bu benim içimden geçti bu arada. Bir ulti atsa molofolloş olacağız ha. <laughs> Öyle bunu darlamaya devam beyler. Dar dar. Onu satarım, o ne? O nasıl bir darlamak? Harbiden diyorum manyağız. Çiçeği alalım. Darlamaya devam. Ucundaydı. Aşağıda gene bir şeyler oluyor. Aha dedi, beklediğim hareket geldi. Çaktım tutuşturu. Ölür müyüm, patlar mıyım? Patlıyorum, yanıyorum. Lan eriye kadar yetişebilseydim bari. Yani beklediğim hareketi yaptı. En azından kili aldık. Şaşkınım. Bu burada geberir. Bizim elemanın ölmesi lazım mantıken. Ben ayakkabı bitireyim. Aynen de öyle oldu. Beyim bro seriye mi bağladı? Okey. Teemo 0-4 olmuş. Satıyorum. Neden satıyorsun kanka? Adam bir şey dedi diye mutele geç. Lan oğlum bu kadar olmayın lan. Ha? Bekle mutele geç ya. Ben taşıyacağım kanka. Sen takıl topta. Sıkıntı yok. Tamam ben Teemo'ya moral yazışı verdim. İnşallah uygular. Rahat ol, rahat ol. Halledecek. Düşme Ahmet'im, düşme. Düşme Ahmet'im. Of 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 of. <laughs> Neye uğradığını şaşırdı adam, gülüyor. Öyle gülersin. Aha Nocturne'a bak. Oo. Bebeğim sakın bana geleyim deme. Tamam gelmiyor. Şunları alalım. Seninle ayrı oynayacağım oğlum. Ananı satarım işte. Bunu beklemiyordum. Ultisi var sanıyordum daha ben. No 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 no. Aa yedim seni. Şimdi benim sıram ulan. Tut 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 tak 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 tak. Olay budur ya. Zede bak Zede. Ulan oğlum hayırdır lan. Bam, ananı satarım. Üstüne binerim. Şuradan köşeye geçebilir miyim? Geçemedim. Tutturamadı. Güzel güzel mana lazım. Abi gözünü seveyim, düz vurayım bari. Tamam. Not bad, şunu benden alın lan. Anasını satayım, ortalık karıştı. Viego'nun attığı Q'ya bak. Lux'a dönüşmüş şimdi utanmadan. Tamam, kaçabiliriz. Lan canlı kurtuldum lan. Bana dalan yürek ister. Bu saatten sonra hemen korkuyu verelim. Aldık bunu. Beyler bizim için işler şu an süper gidiyor ama takımı biz taşıyoruz. Yani eğer bir yerde kırılma olmazsa late'de işim zor. Aha Teemo bir şeyler dönüyor botta. Ölme oğlum, bilerek ölme oğlum ya. Teemo bak, ay şeyi de alamadım. Vallahi bilerek ölüyor. Teemo topa çık, oyun bende, kazanacağız kanka. Ne oluyor Zed burada bir şeyler yapıyor. Uf.
Zed çok güzel şeyler yapıyor burada. Aha orada tutuldu. Zed burada. Ben geliyorum arkadaşlar. Sıkmayın canınızı. Aa flash olmaz. Bunun da W'su var ya. Of. Tamam bir tane daha. Çok güzel. Oradan Nocturne bana gelmeye çalışıyor. Nocturne'cüm seni uğurluyoruz. Baba vuruyorum vuruyorum da. Biz de bir yere kadar vurabiliyoruz be. Babam dur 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 Ahmet'im. Ona ne güzel koymuşum. Oha. Sektirerek vuruyorlar. Aha geliyor. Bana atacak değil mi onu? Ama görmüyorsun. Atamadı. <laughs> Enayi. Enayi. Bizim tutaydı iyiymiş forşuna. <laughs> Çalaya girdi diyor. Allah Allah. Bir tutarsam hakkını alırım. Vallahi hakkını alırım. Kardeş çalayı görüyorlar. Bak yukarıyı da görüyorlar. Baba ne yapacağız baba? Aha hakkını aldım senin. Baba vurun şuna. Aha bunu indirdim. Bir tane daha Q. Olay budur ya. Ulan sağlı oynarım sollu vururum. İndir onu sonra geber tamam. Mis gibi Zed geliyor. Ben tüyer baba. Allah'a emanet. Oğlum fena oynuyorduk ha burayı da. Abim Zed geliyor dikkat edin. Ben uyarımı yaptım. Döndüm ve çok güzel bir item bitirdim. Zed geldi Kai'Sa'yı kesti. Muazzam. Temo topta farm yap kanka ben taşıyacağım. Sıkma canını. Oğlum bana ne demek bir şey deme. Moral veriyoruz. Sen de mi taşırdın? Allah'tan taşırdın ha. <laughs> Oh my god. Oh my god. Ejder gitti. Aşağıda olaylar dönüyor. Olaylar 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 olaylar. Hangisine? Şunu şöyle yapsam bunun W'su var baba. W'su sıkıntı bu adamın. Bu kim oğlum? Bu kim oğlum lan? Bu kim lan? W atacak bu da. Tamam. Sıkıntı yok. Yorarsan öldürürüm baba onu. Yorman yeterli. Ananı satarım ya. Abi kaçmayın abi ya. Tak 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 vur o günüm. Vur Ahmet'im. Aha bu kadar bunun işi. Kilona gitmeseydi daha güzel olurdu ama şuradan bir kapatayım. Nereye gidiyorum? Vallahi geldim. Selamünaleyküm kanka. Selamünaleyküm. Var mı EMW bir şey? Vurun abicim. Bu niye sarayım lan? Bu niye sarayım lan? Çok güzel çok güzel. Devam et şimdi arkadan kapatıyoruz. Manam çok kalmadı ama yani farmlar terse 4 kişi kule altı. Dalya efendim hayatım. Sen oğlum burayı. Hadi oğlum. Hadi oğlum ultimate atacak. Gir lan anasını satayım. Gir lan anasını satayım. Abi arkadan gitmeyelim. Baba vurun baba vurun anasını satayım. Yok ettik yok ettik. Çok iyi. Aha bir şey gelebilir baba ben direkt topuk. Ha burada döneyim. Ama benim alacağım item Zhonya olabilir. Güzel olur ama Zed geldi ben kaçar. Rabadon alırsam sonra Zhonya alacağım. Biraz agresif oynayacağım. Of çok iyiydi. Evet tekrar middeyiz. Eşkin kaldığı yerden devam ediyor. Nereye gitsem aşağı ormanda bir şeyler var. Aha Miss Fortune açılmış. Ana kule var lan. Aha geliyor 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 geliyor. Buraya geliyor buraya geliyor. Hızlan o günüm. Lan niye durdun çarp? Ah be abi. Lan bana mı geliyor lan? Oğlum bana mı geliyor lan? Kaç. Tamam. Gelen giden yok. Adamlar direkt <laughs> kule altından kaçmış. Şurayı alalım.
Aha. Kule altında lan, kule altında lan. Baba ne yaparız? Ultisi var mı? Yok. Bir şeyi var mı? Yok. Baba geliyorum oraya. Tut onu, yakala onu. Kule altı geldi. Oo, olur babam. Olur babam. Of, benim taka bak. Kuleye vursak. Kule gitse. Önce kuleye alsak. Sonra adamı öyle tarasam. Olay budur ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Viego çok güzel ekmek yedi resmen. 4 tane falan kill aldı benim sayemde. 6 kill var. Abi Timo'ya bak, vur ellemiyorum yazıyor. Öyle mi yazıyorsun lan? Vallahi öyle yazıyor. <laughs> Ne güzel ellemiyorsun. Timo tam kahpesin oğlum ya. Baba ben onun önünü kapatırım bu arada. Bindim. Hayret ba. Ananı satarım. İçime geldi direkt adam. Neyse indirdim. Kahpe Timo. Abi şu oyun biraz daha uzasın ki uzayacak zaten, skor eşit. Bir şey diyeyim mi? Çok fena şeyler yaparım. Sen ne yaparsın lan? Sen ne yaparsın lan? Ha? Zed geliyor. Vallahi Zed geliyor. Şöyle gider gibi yapsak. Şöyle aşağıdan gitsek. Tut onu, tut onu, tut onu. Anasını satayım, görüne görüne gidiyorlar. Nasıl tutacaklar onu? Aha. Gel. Gel oluşum. Gel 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 gel. Bir tane daha Q koyuyorum şimdi. Baba ona bir şey yok değil mi? Vallahi nokta nokta dinlem. Ananı satayım, onu tutsaydım benim. Ananı satayım ikisini. Oo! What is that? <laughs> Olay budur ya. Cengiz Hancım. Ha, ne haber? Ne haber? Al böyle uzaktan. At W'nü. O zaman biraz Miss Fortune'a. Çok vuramadık ama devamı gelir mi? Yok. Holy. Oğlum aha tuttum lan, tuttum lan, tuttum lan. Uf, tutacağını hiç hesap edemedim be. Baba ne yapalım, ben bir döneyim. Tem bitirdim çünkü. Döneyim mi? Bu savunacak gibi ya. Allah'a billahi vurdum vurdum. Vallahi vurdum, vallahi vurdum. Tamam bana kalmadı. Ananı satarım. Bir dur lan Lux. Lux aşağıda kapışıyor. <gasps> Kaç o günüm. Kaç Ahmet'im. Ay çok güzel tuttun. Bana geliyor. Tak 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 tak. Cengiz Han seni öldüreyim. Bana atlayacak değil mi o? Gavat'ın oğlu. Bırakın lan peşimi. Ananı satarım. Baba git git git. <laughs> Buradan nasıl kurtuldum ben? İmkanı yok. Mana gelse var ya, en azından seti indirdim. Çok güzel asist aldık. Yani adamlara ümit aşılamış olduk ama artık Rabadon'um bitti. Benim psikoloji şey, hep orman oynadığım için ormana girdim manam da olsun diye dolmadı. <laughs> Şimdi Sett bana çok güzel bir şey yazdı. Kardeş Rabadon bitirdim. Şimdi tek yiyeceksin. Konuş konuş. Konuşun konuşun. İçerlemiş gibisin. Ha? Sana bir tek atayım da aklın başına gelsin. Arkadaşlar middeyiz. Setçim sen bir ananı satarım. Gene bana geliyor değil mi o? Yok. Nereye? Her yere olabilir. Bana da atmış olabilir. Ah be. Ananı satarım. Güzel vuruyorum da. Yemezler aslanım. Yemezler Ahmet'im. Baba arkayı göremedik. Sağ sol var. Sıkıntı yok. Bak bak bak, hala bana oynamaya çalışıyor bir yandan.
Oğlum adım atarsan ölürsün. FF yok. Bir adımını yakalarsam ölürsün. Vallahi billahi. Anan arvadın yemediği şeylere bak. Çok da zorlamak istemiyorum. Yakalanırsam sıkıntı. Ananı satayım. O neymiş lan? O neymiş lan öyle? Ne güzel koydu adam bana öyle. Kanka he he he. Ne oldu? İçerledin değil mi? Al bir tane daha. Abi yapma. Ne yaptın? Ne yaptın? Ananı satayım. Şu ata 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 gidiyorum, arkamdakine bak. Arkamdakini gördün mü arkamdakini? Manam var gavat. Arkamda da şey var. Nocturne beni kovalıyor. Bak geliyor geliyor geliyor. Allah tuttuk. İnşallah burada pıtırcık vardır, yoksa tuttuk. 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 Aha tuttuk. Tutmadık. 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 Ye ogün. Ya ogün yok baba, çok zor buradan kaçmam. Kankam manam yok. Şimdi beyler bunu da bitirdik. Zonya'yı aldık, kafa rahat. Abi bizim mana niye bu kadar çok bitiyor ya? Bundan sonra bir mana itemi alayım ben. Evet, beklenen hamle geldi. Kim oyundan çıktı? Tarayıcı çekelim. Ne dedin lan adama? Çıkıyorsan çık falan filan fistan. Ha. İşler zorlaştı. Hadi bakalım. Gene de her zaman olduğu gibi. Yere zaten olmasa şaşarım, anasını satayım. Haydi bakayım. Kızlar elleri göreyim. Çok güzelsiniz. Aha. Olur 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 olur. Yeriz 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 yeriz. Bum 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 bum. Olmadı. Bum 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 bum. Burada olmadı. Sen gelme Ahmet'im. Atma şunu oğlum bana Gundi. Vallahi skillim de gelmemişti. Tam ucu ucuna kopardık ha. Nasıl kaçıyorlar abi benden, görüyor musun aşağıdakiler? Bunu yiyelim, eriği toplayalım. Ejderi alalım. Vur Ahmet'im vur. Aha bana havada öldürdüm adamı. <laughs> Orada kim o? Kim lan o artistik yapan? Babam geliyorum, gelemedim. Yaklaştım ama öldürmeseydin gelmiştim. Hadi bir şeyler alalım. Alın baba, yarın baba. İkinci kuleyi alabiliriz. Başka bir şey alamıyoruz. Bak hareketlere bak. Evet size. Gelmeyeceğim mi? Geleceğim mi? Hop yedim mi? Taramalı tüfeğe geç. Taramalı tüfeğe geç. Taramalı tüfeğe geç. Gene ulti atıyor bana çakkalın oğlu. Ama yemezler aslanım bu sefer. Bu sefer aklını alırım senin. Havada keserim senin. Gülersin öyle. W'su var mı lan bunun? Bunun W'su var mı lan? Oo güzeldi. Vur abicim. Vur abicim. Yarın tamam, benim mana bitti, gene döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Zonya'yı da bitirdim. Şimdi mana vermiyor bu. Şöyle bir çıkalım bir önce. Şimdi arkadaşlar felaket güçlüyüm. Vallahi kimseye affetmem. Yukarıda Nocturne vardı. Tık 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 tık. Burada mısın lan? Burada bir yerde olması lazım. Çıkar bir yerden karşımıza. Arkadaşlar. Aha buradan çıktı. Anasını satayım. Dur. Attı anasını satayım. Sürpriz. Biz geldik. Bebeğim. Var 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 var. Vur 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 vur. Anasını satayım, 100 gold veriyor adam ölmekten. Arkanızdayız beyler. Selamünaleyküm.
Ya olmaz, dur, kötü attım. Kötü attım, kötü attım, kötü attım. Tamam, bunu tarayalım. Tak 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 tak. Aa, adamın kaçma şekline bak. Kaçtığı yerde geberdi ama. Tamam, no problem. Tak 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 tak. Anasını satayım. Skill yiyen direkt kaçıyor. Ama birazcık daha iyi oynayabilirdik burayı. Geliyorum lan. Selamünaleyküm. <laughs> Gel lan gel. Çok mu istiyorsun? Anasını satayım. Onu yapmasan gerçi her türlü tek atıyorum. Her türlü fenayım. Büyü direnci çıktığım halde tek yiyor diyor. Bot yetmez kardeşim, aynen öyle. Ananı satayım. Dur lan, ne oldu lan? Oğlum tam elime sigara almıştım ya. Baba teke bak teke. Tek yemedi lan. Aa, W atamamışım. Tamam şimdi yer. Önüme aldım. Önümde kestim adamı resmen. Korktum lan. Şimdi baba. Tut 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 tut. Tut ama fırlatma, gözünü seveyim. Fırlatma lan, ananı satayım, ananı satayım. Nereye gider? Tut onu, süpersin süpersin. Kızlar sizden var mı bir şey? Nereye gidiyorsun? Ananı satayım. Şöyle vuralım o zaman. Bu tatlı, gel gel gel, yamacıma gel, yamacıma gel. Yamacıma gel, geri dönecek o. Geri döndü. Vurun abi. Vur abicim. Olur, o da olur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelmiyor. <laughs> Gelsene oğlum. Bir kere bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim, bir şey. Timo. Boşuna çıktım moruk bu sefer. Bu sefer kazandık be. Tak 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 tak. Bak gene geliyor bana. Oğlum yürü git lan, hasta mısın lan? Hasta mısın lan? Baba baba Lux'a bak. Ölmedi lan. Oğlum bunu öldürürüm lan ben. Oğlum bu çok kaşınıyor, öldürürüm, anasını satayım. Zıplatamadan geberttim adamı. Ha, Nocturne doğuyor şu an. Manayı bekletmem lazım. E ne yapıyoruz? Tamam çıkayım kaçayım. Aslında şuraya totem olursa var ya, güzel şeyler yapabilirim. Geliyor. Hissettim. Eyvallah. Abi hissettim, W atamadım. Anasını satayım, çok güzel teklermişim onu. Ay tutacak mı lan o? Oha. Yok artık. Yok artık LeBron James. Adamı beyze kovaladı. Dönüyorum ben artık, yeter. Manam kalmadı. Sabredin. Döndüm. Yakma. Aslında güzel olur. Alalım. Seni karşımdan dökenler var. Aha mit geberdi. Oba. Aha benim adamım geliyor. Benim adamım geliyor. Hop. Olmadı mı? Bu olsun adamım o zaman. Bu da mı olmadı? O zaman olsun. Tak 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 tak. Kaçış yok. Çok güzelsin. Zed'i tutmuş burada. Bir tane Q tutturmam yeter. Bir tane Q tutturmam yeter. Nalet olsun. Nalet olsun. Ulti yedik. Lux'cığım. Gel. Gel. Gel ucundan gel. Son anda tutturdum son pikselden. Ah be, bu da büyü direnci almıştı. O zaman bir kere vurmayız. İki kere vururuz. Baba şu Q'yu atıyor ya, benim şeyi bozuyor ya. Vallahi billahi. Abi anasının ki. Harbiden ne vuruyorum öyle ben. Kim geliyor? Settin oğlum, sakin ol be.
Vallahi felaket oynadık. Evet arkadaşlar, aşağıdan çıkarken videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.